Denilen şu, evrenin başlangıcından on üç milyar yıl sonra insanlığın ilk şafağı söktü. Bilinen de şu, her şeye rağmen doğanın üzerinde yükseldik. Hep kendi bedenimizin sınırlarını aşmaya çalıştık. Ateş, karanlığı, soğuğu ve korkuyu yenmemizi sağladı. Tarım ise dünyanın bahşettiklerini kaynak olarak algılamamızı. Biriktirmeye başladık. Uygarlık iletişim ağlarını, bilgi paylaşımını ve teknolojiyi getirdi. Beraberinde yoksulluk, suç, savaş ve yıkımla. Medeniyetlerimiz çöktükçe dünyamızı yeniden kurduk. Bazen onu yeniden keşfedip geliştirdik. Yeni ufuklar fethettik. İster adına kader deyin, ister karma, ister başka bir şey. Her yeni çağ, yeni fikirlerin peşinde koşan ve seçilmiş olduğu düşünülen öncüler tarafından açıldı. Birçoğu tıpkı bizimkiler gibi oldukça garip karakterde insanlardı.
Aslında bu motorun asıl mucidi, isim babası olan Tahsin Özdemir'i anmalıyız. Babamızla bizim aramızdaki tek fark bizim daha inatçı olmamızdı. Babamızın icadını tamamladık ve artık babamıza son evlatlık görevini yapma vaktimiz geldi. Şu anda tüm Türkiye, yani yüz yirmi milyon insan bizi izliyor. Seyirciler hazır mıyız? Tahsin Özdemir'in ruhuna el Fatiha. Ulan ne hayırlı evladım ya. Yani cami yaptırsam herhalde bu kadar sevaba giremezdim, bilemiyorum yani. yüz yirmi milyon Fatiha ne demek lan? Ha? Galiba babamın benim üzerimde ne kadar hakkı varsa az önce hepsini ödedim.
Aha kamera beni buldu. Lafa gireceğim lan, durun. Efendim, tüm motor ustalarından önce haberim olduğundan kendimi hemen geliştirdim ve dünyanın borla çalışan ilk motor ustası oldum. İnternet kafe gibi düşünün. İlk olan yürür. Ben de yürüdüm gittim. Hatırı sayılır para yaptım.
Sezai Bey, konumuzla ne alakası var Allah aşkına lütfen ya.
Geçen yaz değerli eşim, biricik aşk çiçeğim Mabudem'i kaybettim. Artık bekar bir insanım yani. Tüm Türkiye'ye duyurayım dedim. Bundan daha iyi reklam mı olur? Yalnız mı öleyim ben? <laughs> Ne bakıyorsunuz oğlum? Öleyim mi lan ben? Lan karı öldü oğlum, öldü. Lan karı öldü. Karı öldü ya, karı öldü lan. Hala mı benim aşk hayatım tepki çekiyor? He? Öleyim ben o zaman. Öleyim o zaman ben. He lan? Ne?
Ee, şimdi böyle ünlüler parayı bulunca ne yaparlar? İlk iş karıyı boşarlar. Ben dünyanın en zengin insanı oldum. Gittim eski karımla evlendim. Ne kadar enteresan, ne kadar değişik bir karakterim. Bence bana özel belgesel yapın. Spin-off'um olsun benim. İsmi bile hazır.
Bir de böyle düşün.
Neyse hanımefendi, son olarak benim eklemek istediğim şey şudur ki... Bu motoru hep Ali ve Metin Özdemir kardeşler yaptı diye bildiniz. Ama yanıldınız. Bu motoru bir grup huzursuz insan yaptı. Seslendirmeci ablamızın da söylemiş olduğu gibi ister adına kader deyin, ister başka bir şey. Doğru zamanda doğru yerde bulunan, farklı zayıflıkları, farklı yaraları olan ve fakat dünyanın geri kalanından da pek farklı olmayan bir grup huzursuz insandır bu motorun yapılmasını sağlayan. Yanlış anlaşılmasın. Bizler özel insanlarız. Huzursuzluğumuz da sadece bize özel falan gibi şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü insan denen şey özünde huzursuz bir canlıdır. Masallarını, öykülerini ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar diye bitirir. Ama bunu hayatına yani hikayesine taşıyamaz. Çünkü hep bir adım öteyi görmek ister. Hep merak eder, hep ilerlemek ister. Refahı ve huzuru ve mutluluğu ararken yetinmeyi yani şükretmeyi unutur ve kendinden büyük şeyler uğruna mücadele verir. Şükürler olsun ki bizim mücadelemiz başarıyla sonuçlandı. Borla çalışan motorun verdiği enerji ve ilham dünyaya yepyeni bir şevk getirdi. Artık azalan kaynaklar için birbiriyle savaşan bir toplum, bir tür değiliz. Tarih kitapları bizim neslimizden yaşadıkları coğrafyayı yok etme pahasına büyüdüler ve çöktüler diye bahsetmeyecekler. Aksine insanın kendini aşma çabasına yeni bir kaynak ve yeni fırsatlar sağlayan öncüler olduğumuzu söyleyecekler. Bir grup huzursuz insan dünyaya barış ve mutluluk getirdi diyecekler. Ve bu bizim hikayemizin mutlu sonu olacak. Ama açık konuşayım, ben halen biraz huzursuzum. Yani böyle bir sonu çapraşık hikayemizin finaline uygun görmediğimden falan değil. Hala emin olamadığım için biraz huzursuzum. Acaba diyorum, herhangi bir icat, yeni bir keşif ya da yeni bir kaynak insanlığı sonsuz ve kesin bir mutluluğa götürür mü? Bugüne kurduğumuz mutluluk yarına kalır mı? Ya da tarih tekerrürden mi ibaret eder? Yoksa koca bir devranın düğümü bir grup huzursuzun bulduğu çözüme mi muhtaç kalır? Bilemiyorum. Bildiğim bir tek şey var. Seçimlerimiz ve eylemlerimiz hikayemize şekil verir. Ve her son yeni bir başlangıcın kapısını açar. Ve herkes mutlu sonları sever. Allah sonumuzu hayır etsin.
Hmm.
Amin. Amin.
Madem bir daha görüşemeyeceğiz, o zaman söylemezsem çatlarım. Ali'nin bu uzun konuşması aslında bana yazılmıştı. Kıskandı, zorla o söyledi. Heh, yoksa nerede onda o vizyon? Hep lobicilik işte.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı bitmiştir.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.